Ben bazı arkadaşlar gördüm. Böyle hizmete verilen ferda tabiatlar, fıtratları çok müsait. Fakat hizmet edeceğine bırakıyor. Çok yakınımda insanlar da vardı. Ben servet elde edeyim de ondan yapayım yani öğreneyim falan diyor. Tabii yanlış o gün ama anlatmak da çok zor yani. Ona desen ki sen sabancı kadar da zengin olsan vereceğin şey senin en çok 50 milyardır yani. Olsa olsa 100 milyar olur yani bizim. Sıksam mı? Samim ve ihlasla koşsa Senin vereceğin o şeyi verecek 10 tane insan bulur. Evet. Bazen böyle şeytanın aldattığı, bu da şeytanın yine sağdan vurması oluyor. Aldattığı insanlar oluyor. Bana göre soldan vurmak, arkadan vurmak, önden vurmak bunlar insan anlıyor diyor. Fakat anlamadığı bir şey var, sağdan vur. Bu sağdan vurmaya o kadar çok şey giriyor ki, bugün insanların hepsi ben bakıyorum, yamuk geziyor sağ taraflarına doğru. Yapıları, karakterleri itibariyle hepsi şeytandan bir tekme yemiş. Kimisine demiş ki, işte hizmet yani siz hizmet edin. Fakat bu arada bir şey dürtüklemiş, onların şahıslarını, nefislerini nazara vermiş. Başkalarını karalama hissi atmış için. Vurmuşsa atmış. Oysa ki mesela bir insan bir sene Allah rızası için koşsa bir mümini gıybet etse yıkılır gider hepsi. Beyhude koşmuş olur. el himar yahmül asfor. Sırtında Tevrat taşımış eşekten farkı yok. Şimdi bu sağdan yemek yani. Mesela hizmet eder adı duyulsun diye. Hafizan Allah. Bir iki insan da ondan bahsetsin ister. Oysa ki o talepsiz terettüp edebilir de insan da kerem karşılayabilir onu. Onun mahsul olmayabilir. Fakat serre kadar o mevzuda bir isteğiniz var Hafizan Allah. Şimdi hizmet ediyorsun ama işte vuruyor orada. Sağdan vuruyor. Mesela yeni heyet içinde vazife taksimi amalin taksimi açısından sen şunu yap, sen şunu yap, sen şunu yap diyorsun da. Fakat bakıyorsun ben şunu daha iyi yaparım diye bir şeye takılıp kalıyor. Sağdan bir darbe yiyor, yaralanıyor. Arkadaşların yüzde ellisinin böyle sağdan yarası var. Yüzde ellisinin. Ve şeytan kasem etmiş Allah'a karşı. Geleceğim, sağdan da geleceğim. Sağdan gelmek, sureti haktan gösterip canlı okuma demek. En tehlikeli bu uçlar şey. Oysa ki sen kendini halkın kabulü, teveccühü başka mesele icabında onu bile üstad diyor bir şöhret ben vardı İslam uğrunda kullanmayı düşünüyor. Varsa bir itibaren İslam için kullanır. Gidip onu yıkma, yok etmeye gerek yok. Önemli olan senin kendi kendini aşman. Fakat insanların çoğu sağdan vurulmuş. Firasetle anlamak da mümkün. Yamuk gezikler, gezişlerinden belli oluyor. Kadın erkek. Dünya kadar yengeç gibi yan yan yürüyen insan görüyor.